Bugün burada Sayın Bakanımla ve Hazirun'la birlikte olma sebebimiz bir niyeti ortaya koymaktı. Bu niyeti bugün ortaya koymuş bulunuyoruz. Doğru Parti ile Adalet Partisi'ni önümüzdeki süreç içerisinde tek çatı altında toplayıp tek bir parti olmaya ve merkez sağı birleştirecek ilk hamleyi yapmayı bugün kararlaştırmış bulunuyoruz. Sayın Bakanımla çok eski birlikteliğimiz var. Bizler Demokrat Misyon'un temsilcileriyiz. 77 senelik bir geleneği temsil ediyoruz. İşte o gelenekten gelen Demokrat Parti, Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi, Doğru Parti, Anavatan da bu geleneğe tabii mensup bir partidir. Kökünü Demokrat Misyon'dan almıştır. Bizler bu bölünmüşlük ortadan kalksın istiyoruz. Bugün Türkiye'nin bugünkü hadisesinin sebebi de marjinal sağ sorunudur. Merkez sağ ortadan kalkmıştır. Bu demokrat misyonun eksikliği yıllardır hissedilmektedir. Bu ülkeyi bizler de yönettik saygıdeğer dostlarım. 77 sene dile kolay, çok uzun bir süredir. Cumhuriyet tarihinin en önemli bölümünü bizim bu misyonumuz yönetim hizmeti vermek suretiyle bu noktalara gelmiştir. Ama son 21 senedir Adalet ve Kalkınma Partisi 80 sonrası gelişen hadiseler neticesinde 2002 senesinde amiyane tabirle çalmış olduğu iktidarla Türkiye bu hale getirmiştir. Bizler devlet politikalarına önem verdik. Devletin kodlarını tahrip etmeden devleti yönetmeye azim ve özen gösterdik. Siyaset çünkü böyle bir şeydir. O ülkedeki güven, huzur ve kalkınmanın ve bu duyguların teminatıdır. Barış ve kardeşlik duygusunun teminatıdır. Maalesef bu teminat ortadan kalkmıştır. Bizler devleti yönetirken kurumlarıyla devlet anılırdı. Maalesef şimdi Türgev, Türken, Ensar gibi vakıflarla anılıyor. Amerika'ya kaçırılan paralarla, Avrupa'ya götürülen paralarla anılıyor. Türkiye Cumhuriyeti hiç böyle bir rezalet bir dönem yaşamamıştı. Bu 21 yıl bir kabustur, korku tünelidir.
Yüzlerce hadise yaşadık ve o hadiseleri gündeme düştükçe hatırlar olduk. Bu hadiseler bizim toplumun ruh sağlığı profilini bozmuştur. Ekonomik yapısını çökertmiştir. Çok şey kaybettirmiştir topluma. Dolayısıyla seçimlere de şaibeler karışmıştır ve seçimleri de manipüle eden baskı düzeni ortaya çıkmıştır. Basının hür olmadığı, insanların özgürce konuşamadığı, seçimlere hilenin bulaştığı, devletin kademelerinin gasp edildiği, el konulduğu, adeta amiyata birliğine çöküldüğü, yani devlet düzenine de ve sanayiciye de iş adama da çöküldüğü bir süreçten geçiyoruz. Böyle bir süreci biz hiç görmedik, yaşamadık. Devlette yıllarca yöneticilik yaptık. Biz de bu Türkiye'yi yönettik. Ve bu yönetmeye yeniden, yönetime yeniden talibiz. Bu merkez sağdaki boşluğun, merkez sağdaki zafiyetin sebebidir, neticesidir. Çünkü sosyal demokratlar, solcular tabii ki Türkiye'de onların da aldığı oy vardır ama %30 civarıdır. %70'i merkez sağ seçmenin oyudur. Biz bu emaneti geri almaya geliyoruz. Biz bu ülkeyi bu şekilde bırakamayız. Buna bizim gönlümüz ve vicdanımız razı olmaz. Bunun için bugün bir araya geldik. Bu toplantımızı yaptık. Bu süreç devam edecektir. İki parti de komisyonlarını oluşturmak suretiyle bu birlikteliği tesis etmek üzere bu tren artık yola çıkmıştır. Demokratların treni ve Türkiye'nin dört bir yanına kılcal damarlarına kadar yayılacaktır. Biz seçmenimizi geri istiyoruz. Bizler milliyetçi, muhafazakar, merkez sağ partileriz. Atatürk çizgisinde siyaset yapan, devletin kodlarına sahip çıkan, Kurtuluş Harbi'nin yapılma sebeplerine sıkı sıkıya bağlı partileriz. İnşallah bu partilerin bir araya gelmesi Türkiye'deki bu huzur, güven ve istikrarın, milli kalkınmanın yeniden temellerini atacaktır. Bunu belli bir noktaya getireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için. Ben sözü Sayın Genel Başkanıma bırakıyorum.
Adalet Partisi binasındayız, genel merkezindeyiz. Sayın Genel Başkan, Adalet Partisi Genel Başkanı, arkadaşlarım yöneticileri ama ben hepsinden eski Adalet Partiliyim. <laughs> Onu söyleyeyim. Çünkü hayır, bu bir vaka yani. Bir hoşluk olsun diye bunu söyledim. Ben 1975 senesinde Adalet Partisi'nde Gençlik Kolu Başkanıydım Bergama'da. 76'da ilçe başkanıydım Adalet Partisi'nin. 1977 yerel seçimlerinde de Adalet Partisi'nin <laughs> son belediye başkanlarından biriyim. Rahmetli babam Demokrat Parti milletvekiliydi ama 1976'da o da Adalet Partisi'nin İzmir İl Başkanıydı. Yani biz bu Adalet Partisi'nin içinden gelen insanlarız. Adalet Partisi Türkiye tarihine, Türkiye'ye, Türk milletine çok büyük hizmetler etmiş, fevkalade doğru, düzgün insanların, devlet adamlarının olduğu bir siyasi kuruluştu. İnşallah tekrar onu o hale getireceğiz. Adalet Partisi'nin <clears throat> yaptığı hizmetleri Türkiye'nin satından çekin alın, Türkiye bir çöl gibi kalır orta yerde. Bütün hizmetler bu dönemde gelmiştir. Hele 65-71 dönemi bir muhteşem bir olaydır. Yani %5 enflasyon, %7,5 kalkınma. Rahmetli Demirel'in mekanı cennet olsun ve arkadaşlarının, yani Adalet Partisi camiasının muhteşem zaferidir. Şimdi <clears throat> biz, başkanım çok güzel söyledi, oylarımızı geri istiyoruz diye. Rahmetli Demirel derdi ki arazime gecekondu yaptırmam. Bizim dayandığımız taban Türkiye'nin çimentosudur. %70-75'idir Türkiye'nin. Bu insanlar mütedeyyin insanlardır büyük çoğunluğu. Ama ibadetini, inancını Allah'ın rızasını kazanmak için yaparlar. İhale takip etmek için, efendim şuradan yol bulmak için filan asla yapmazlar. Bu insanlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, daha doğrusu Erdoğan'ın Mehmet Ağar ve Erkan Mumcu ile beraber merkez sağ parçalamasından sonra hepsi, çoğu, büyük bir çoğunluğu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gittiler. Şimdi bunları tek tek alacağız. Türkiye'nin en ucra köyüne kadar gideceğiz. O oylarımızı geri alacağız. Ve Türkiye'ye hizmet kervanını yeniden yürüteceğiz hep beraber inşallah. Biz ilk defa başkanımla konuştuk. Komiteler ona karar verecek sistemi nasıl yürüyeceğine. Eş başkanlık sistemini ilk defa bir merkez, demokratik merkezde, merkez sağdaki bir parti için kullanacağız. Bu <clears throat> herkesin şansı. İki partinin üyelerinin de Türkiye'nin de şansı. Biz hırslarımızı akıllarımızın altına almış iki tane insanız burada. Benim hiçbir beklentim yok. Ülkeme hizmetten başka. Hiçbir yere aday olmayacağım. Bunu hep söylüyorum. Başkanım tabii ki en iyi yerlere gelmeye layık. Onu getirmek de hepimizin görevi olacak. Bu birleşmeye, iki partinin birleşmesi, sadece iki partinin birleşmesi gözüyle bakanlar yanılır. Bu Türkiye'nin bütünleşmesidir.
Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'yi paramparça etti. Biz hiçbir zaman siyasi hayatımız boyunca bölücü olmadık. Biz tekrar Türkiye'yi etnik kökeni ne olursa olsun, inancı, mezhebi ne olursa olsun ama anayasanın değiştirilemez maddelerine sahip, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip, imarcı, inşacı, Türkiye'yi yeni baştan yapacak insanlar olarak biz bir araya geliyoruz. Türkiye'nin bütünleşmesidir bu. Hiçbir arkadaşımın herhangi bir görev kaybı falan asla olmayacaktır. Çünkü biz çoğalmak istiyoruz. Çünkü daha ben başkanıma da arz etmedim.
Kesinlikle.
Bizle beraber bunu duyan Türkiye'nin ciddi partilerinden de bize katılmak isteyenler var. Yani biz de gelelim katılalım demek isteyenler var. Bakarız, inceleriz, hep beraber karar veririz nasıl verilecekse. Ama bir şey söylüyorum, ben dahil kimsenin bu birlikteliğe halel getirecek, bozacak bir şey yapma hakkı yok. Eğer böyle bir şey düşünen olursa beni ve tahmin ediyorum başkanımı kaybeder. Çünkü bu bir ülke meselesi. Türk milletinin tutunacağı bizden başka parti kalmadı. Kalmadı. Bizim bundan sonra işimiz bizi bilmeyenlere bildirmek, bizi duymayanlara duyurmak, bu hizmet kervanının kapılarını sonsuza kadar açmak. Allah yardımcımız olsun. Niyetimiz halis, niyetimiz iyi, milletimizi seviyoruz. Allah da bizlere yardım edecek. Tekrar başkanıma ev sahipliği yapmasından dolayı ve bu güzel düşüncelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.